Fuarda hangi ürünleriniz ön plana çıkıyor? Neler? Hangi ürünler var?
<clears throat> Tabii ki beton fuarı olduğu için öncelikle Schwing, beton ekipmanları, sabit ve mobil pompalar, Steter mikserlerimiz. Akabinde yine madencilik sektörü için önemli olan ürün gruplarından hidrolik kırıcılar, Sunny Grammer markasıyla buradayız. Ve en sonunda yeni bir ürünümüz var. Yeni lansmanını yaptığımız, hatta fuarda lansmanını yaptığımız Sosan'ın hidrolik kaya delicileri, Rockler.
Evet.
Onları getirdik.
Bu kısa bir süre önce bünyenize geçti galiba, değil mi?
Evet, ürün grubumuzda. Onlarla fuarda iştirak ediyoruz.
Nedir Sosan'la ilgili mesela ne söyleyebilirsiniz bize? Yani bu ürünün size, müşterilerinize kazandıracağı şeyler nelerdir?
Valla sektör esasında çok fazla markanın bulunduğu bir sektör değil. Ama umut ediyoruz ki yakın zamanda müşterilerimiz de bunu test edecekler. Sektörün parlayan yıldızı olacak. Ürünün kalitesiyle, bizim halihazırdaki satış sonrası ekibimizle burada da müşterilerimize iyi bir çözüm sağlayacağımızı düşünüyoruz.
Sergilediğiniz ürünle ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Son 2 yıldır 52 metre beton pompasını yerli olarak imal ediyoruz. Fakat 5 bomluydu pompalar.
Evet.
5 bomlu olduğu zaman makinenin boyu 14 metre uzun oluyordu. Dolayısıyla tüm standartlara göre 12 metre olmak durumunda. Dolayısıyla ilk defa bu fuarda 6 bomlu 52 metre ürettik. İlk defa da burada sergiliyoruz. Şu anda birkaç müşteri bize çalışıyor. Gayet müşteri memnun.
Yenilik olarak bu makine var bizde.
Evet, altı bom olması bunun nakliyesinde kolaylık sağladığı için ve TÜV standartlarına uygun olduğu için önemli değil mi? Bu.
Altı bomlu olduğu için manevra yapması daha kolay.
Hı hı.
Bir de beton basması çok daha rahat oluyor.
Hı hı. Peki teknik özelliklerinde bir farklılık var mı? Basma gücünde, yüksekliğinde herhangi bir değişiklik yok.
Oralarda herhangi bir fark yok.
Peki beton fuarı, beton sektörüyle ilgili ne diyebilirsiniz bu vasıtayla hazır bahsetmişken?
Beton sektörü
Şu andaki durum nasıl? İşleriniz yolunda mı?
geçen sene bir miktar daralma vardı ama bu sene bunu kapatacak gibi gözüküyor.
Yeni yıl iyi başladı sizin için de diyebilir miyiz?
Bütün sektör için şu anda yani 2013 yılı çok daha iyi olacak gözüküyor.
Bünyenize yeni kattığınız KCP markası hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
KCP markası Güney Kore'de şu anda en çok gelişim gösteren, aslında dünyadaki beton pompa ekipmanları üreticileri arasında da şu anda son 10-15 yılın en çok gelişim gösteren markaların başında geliyor.
Güney Kore'de sanırım pazar lideri değil mi?
Güney Kore'de şu anda pazar lideri, evet. Biz KCP ürünlerinin Türkiye'deki temsilciliğine geçen sene 2012 yılının sonlarında, yani Eylül-Ekim aylarında başladık. Buradaki en büyük güç zaten Enka. Enka güvenilirliği.
Ürün şeyi nedir? Genişliği, yani hangi kapasiteleri sağlıyorsunuz?
Ürün şöyle söyleyeyim, 2004 yılında ilk 65 metre, yani kamyon üstüne monte pompayı üreten bir marka aslında KCP baktığın zaman.
3-5 metre.
Evet, yani bu konuda gerçek ciddi anlamda bir tecrübesi olan bir firma. Yani bizim 4 ana segmentte 24 metre, 38 metre, 42 metre ve 52 metre olarak 4 ana segment belirledik. Ama müşterilerimizin tercihleri doğrultusunda, talepleri doğrultusunda çok çeşitli ürün grupları zaten mevcut. İlk etapta da fokus olduğumuz tabii kamyon üstü pompalara giriyoruz. Tabii ki sabit pompalar da üretmekte firma ama bizim şu andaki ilk hedef noktamız kamyon üstü beton pompa ekipmanları.
Bu sektördeki etkinliğinizi artırıyorsunuz sanırım, değil mi? Böyle yeni ürünlerle daha kapsamlı katılım gösteriyorsunuz.
İnşaat ve hazır beton sektörüne yönelik ürünlerimizi her geçen gün geliştiriyoruz ve her segmente hitap eden ürünlerimizi pazara sunuyoruz. Bu fuarda da 2011 yılında katılmıştık. Bu sene ikinci defa katılıyoruz hazır beton fuarına. Hazır Beton Birliği'nin düzenlemiş olduğu bu fuar çok etkin bir fuar. Sektörün ihtiyaçlarına cevap veren ve tüm iş ortaklarını aynı çatı altında buluşturan bir fuar.
Peki bu fuarda ön plana çıkan ürünleriniz neler?
Bu fuarda 3 ürünümüz var. Diğer 4136M 8x4 mikser, üzerine 12 metreküplük mikser var.
Evet.
Yine aynı şekilde 4136D damper ve yeni ürünümüz 3532M hafif ve ekonomik mikser.
Özellikle manevra kabiliyetinin düşük olduğu şehir içi, bunun yanında hidroelektrik santraller. Bu 6x4 8 metreküp mikserin kullanımı yaygın. Biz de bu sektöre yönelik olarak aracımızı hafiflettik. 470 kilogram civarında hafiflettik. Daha ekonomik hale getirdik. Sektörün beğenisini bu fuarda sunuyoruz.
Bu fuarda ilk kez sergilediğimiz bir ürün var.
Evet, esasen şöyle söyleyeyim, bu fuarda birden fazla sergilediğimiz yeni nesil ürün var.
Bir bahsedebilir misiniz bize biraz?
Bunlardan bir tanesi elektrikli sabit pompa.
Hı hı.
Tabii malum şu anda en önemli şey tasarruf.
Kesinlikle.
Bizim elektrikli sabit pompalarımız da bu amaçla yapılmış. Yani elektriğin tedarik edilebildiği yerlerde beton basmak amacıyla kullanılan bir pompa.
Yani herhangi bir dizel motor yok.
Yok. Evet.
Tamamen şebekeye bağlıyorsunuz.
Şebekeye bağlı. Aynen oradan elektrik gücüyle, elektrik motoruyla betonu istediğiniz noktaya basabiliyorsunuz.
Doğrudan. Peki yaklaşık bir değer var mı? Ne kadar bir enerji tasarrufu sağlayacak bu?
Valla şöyle karbon kökenli, yani dizele göre %30, %40 civarında parasal hesaba döküldüğü zaman tasarruf sağlayan bir ürün. Bunu tabii gün içinde, zaman içerisinde göreceğiz. Herhalde yeni bir kapı açacak gibi sanıyorum.
Yani yeni bir çığır açacak sektöre belki yeni bir
Evet. Özellikle tasarrufun bu kadar önemli olduğu, işte yakıtın bu kadar işte pahalı olduğu bir sektörde elektrik daha ucuz bir alternatif olacak.
ürünleriniz hakkında bilgi verebilir misiniz?
Beton 2013 fuarında konsept mikser olarak akvaryum mikser yaptık. Burada doğa temasını öne çıkarıyoruz. Promosyon malzemelerimizin tamamı geri dönüşüm ürünlerden oluşuyor. Bunun yanı sıra fuarda aldığımız isimlere özel fidan dikeceğiz Aksaray'da. Aksaray'ı Imer-L&T yeşiliyle bin ağacı fidana kavuşturmayı planlıyoruz.
Yani betonlar yeşillensin diyorsunuz bir yandan da, değil mi?
Evet, onun için uğraşıyoruz. Fuarda sergilediğimiz ürünler trailer mikser 12 metreküp. Bildiğiniz gibi tonaj kanununa uygun olarak net 11,5 metreküp taşımanın tek yolu şu an trailer mikserler. Biz de burada trailer mikserimizi ve 9 metreküp mikserimizi sergiliyoruz.
Bu arada sizin için ön plana çıkan ürünleriniz hangileri oldu? Fuarla ilgili olarak ne söylemek istersiniz?
Valla Mercedes-Benz Türk, Türkiye'nin en büyük kamyon üreticisi biliyorsunuz. Türkiye'de üretilen her 100 kamyonun 60'ı Mercedes tarafından üretiliyor. Bunun içinde inşaat kamyonları da çok önemli bir yer tutuyor.
İthal ettiğimiz ürünler var ancak büyük oranda yerli ürün satıyoruz. Burada da geleneksel olarak pazar payımız çok yüksek.
Geçen sene için
%60 civarı, geçen sene içinde %60 mertebesinde bir pazar payından bahsedebilirim.
inşaat pazarındaki.
Evet, 6x4, 8x4 çift çeker inşaat pazarından bahsediyoruz. Bu neredeyse artık geleneksel hale geldi. Dolayısıyla inşaat, bu bizim amiral gemimiz, öyle diyebilirim.
Peki burada evet.
Dolayısıyla bu tür fuarlarda bizim yer almamız çok doğal.
Peki bunun içinde hazır betonun şeyi nedir? Hazır beton sektörü de gerek mikserler olsun, pompalar olsun, ne kadar bir yer alıyor sizin iş hacminizde?
Valla inşaat sektörü tabii, inşaat sektörü Türkiye'de ekonominin lokomotif sektörlerinden bir tanesi. Bunun içerisinde hazır beton da inşaatın lokomotiflerinden bir tanesi. Dolayısıyla inşaat varsa beton da var. Beton varsa çimento var. Bir şekilde bu betonun da taşınılması ve ilgili yere kaliteli bir şekilde dökülmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu beton miksere ve beton pompasına uygun araçları üretmek de bize düşüyor. Bu yıl inşaat sektörünün çok canlı geçeceğini düşünüyoruz. Türkiye gelişen bir ülke. Altyapı yatırımları süratle devam ediyor. Yani yollara çıktığınız zaman gerçekten Türkiye bir şantiye alanı şeklinde. Dolayısıyla Türkiye'nin en büyük ticari araç, ağır ticari araç üreticisi ve satıcısı olarak bize burada görev düşüyor.
Bu fuarda sanırım yeni bir ürününüz var.
Evet.
Sergiliyorsunuz. Bilgi verebilir misiniz bununla ilgili?
Beton 2013 fuarında Advent 450 isimli makinemizi sergiliyoruz. İlk kez görüşmeye çıkarıyoruz. Advent 450 hem beton püskürtme makinesi olarak tasarlandı. Aynı zamanda beton basabiliyor. 50 metreküp saate kadar beton basma kapasitesi var.
Hem yeraltı inşaatlarda o zaman hem yerüstü projelerde de kullanılabilecek bir ürün.
Evet. Evet, hem tünellerde hem de otoyollarda kullanılabiliyor.